Lefke'deyiz. 16 Ağustos stadında Hakan Ünal maçın hakemi Serdar Gürpınar, Mehmet Canerli yardımcıları Utku Hamamcıoğlu 4. hakem Mehmet Mercan sağ komiseri olarak görev alıyor. İlk düdük, ilk dokunuş. Beyaz forma Lefke, kırmızı forma Esentepe. Esentepe hücumu Ege Can. Kurtarış orta, kafa vuruşu, akıl almaz bir fırsat kaçıyor. Adeşina sonuç alamadı. Bu kez ev sahibi takım yükleniyor. Agbane yerde. Gözler hakemde. Agbane'nin pozisyonu bir daha izliyoruz. Bakın. Agbane alıyor, dönüyor. Geçiyor. Emek bu müdahaleyi yapıyor. Penaltı kararı geliyor. Penaltıda topun gerisinde Christopher Formi. Formi ve 1-0. Dakika henüz 5. Formi'nin golüyle Lefke kendi seyircisi önünde 1-0 önde. İşte gol. Kalesinde Ali Karal çaresiz kalıyor. Beraberlik arayışları. Adeşina o yerde, gözler yine hakemde. Karar devam. Bu kez Esentepe penaltı bekledi. Çok klas bir sıyrılış. Formi hareketleniyor içeriye doğru. Formi alıyor. Formi dokunuyor. Formi'nin golü ama Kouassi'ye yazmak lazım. Kouassi nefis getirdi. Alat dedi. Formi teşekkürler. Skor 2-0. Bu pozisyon Adeşina yine yerde. Uzun süre itirazlar. Kartlar havada uçuşuyor. Sarı kart gördü pozisyonda Ali. Kontra atak şansı. Burada yine yetişmeler var. Bu kontra ataktan sonuç da gelmedi. Emek kırılmaz topun gerisinde kaptan. Ortalıyor, kafa yine dışarıya. Enyobe ileriye çıkmıştı. Formi bırakıyor. İçeri mükemmel koşu Agbane. Formi, Formi, Formi. Hat-trick yapıyor 32. dakika. İşte Formi. Nanyobe ıskalıyor, Formi ıskalamıyor. 3-0. 30 dakika 3 gol sığdırıyor Lefke. Formi ile hat-trick yaptı. Şapkadan tavşan çıktı. Kaleciden mükemmel kurtarış İrfan. Görüntüler maçın ikinci yarısından. İlk yarı 3-0. İkinci yarı ceza sahası içinde sonuç alamadı Akbane.
Adeşina. Adeşina zorluyor, bırakıyor. Vuramıyor, akıl almaz kaçtı. Ali Avcısoy. Adeşina. Adeşina kaleciye takıldı. İkinci yarı Esentepe müthiş geliyor. Altı pastan kaçıyor. Enyobe. Şut şansı. Mükemmel ara pası. Offside yok ama dışarı. İki tarafın karşılıklı hücumları. İrfan akıllıca, hızlı ve çabuk oynuyor. Mükemmel bir hücum onunla gelişiyor. Adı Kuasi. Kuasi alıyor, veriyor, ortaya çevriliyor. Gol pozisyonu ve top ağlarda. Harika hücum Akbane ile noktalanıyor. 4-0. Dakika 70. Kuasi getiriyor, veriyor. Alan Mustafa bakıyor, atıyor. Kontrol eden ve topu ağlara gönderen Akbane oluyor. Esentepe kalesinde golü görüyor rakip kalede gol ararken. Esentepe 4-0'a rağmen bırakmıyor maçı. İrfan. Esentepe akıyor rakip kaleye ikinci yarıda. Sert şut ve gol. 78 Deniz Kibar. Fark 3'e iniyor. Deniz'in golü. İrfan seken topta çaresiz kalıyor. Elle oynama itirazları. Vuruşu yapan Mustafa Süzgendi. Hakem saatine bakıyor ve son düdüğü çalıyor. Lefke Esentepe'yi eli boş gönderiyor. Maçın skoru 4-1. 3 puan Lefke'nin.